Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce hala kanalıma abone değilsiniz kanalıma abone olup ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevgilerine gidilmedi üzerine tarika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.